Deniz'in hobilerinden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, şu görmüş olduğunuz sarı renkli ipimle çıkardığım böyle burgulu saç örgü modelinde böyle sanki yaprak yaprak birbirine birleşmiş, arkadan böyle görülen bir şiş örgü modelinin, bakın yandan saç örgü modeline benziyor arkadaşlar. Aynı teknikle yapılıyor. Hiçbir farkı yok. Sadece saç örgüde e, buradan birlikte birleştiriyor. Burada iki tane birbirine alıyoruz. Yani ilmekleri de yer değiştirip iki tane burgu gibi yöntem uyguluyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bakın yelek modellerinde yapabilirsiniz. Bandanalar, şapka, bere modelleri. Severseniz, hoşunuza giderse atkı modelleri yapabilirsiniz. Battaniyeler yapabilirsiniz. Çocuklarınıza hırka, süveterler yapabilirsiniz. Tercih size bağlı arkadaşlar. Umarım seversiniz. Dilim döndüğünce, elimden geldiğince sizlere yapım aşamalarını aktarmaya çalışacağım. Ee, ilmek sayılarını sizler kendiniz istediğiniz örgü modelinde ayarlayabilirsiniz. Benim şu anda göstereceğim örnek sayıları kendime farazi kurduğum ilmek sayılarından ibarettir. Evet arkadaşlar, yapım aşamalarını yavaş yavaş aktarmaya geçeyim. Sağ alt köşeden ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu sarı renkli örneğimde göstermiş oldum. İki burgu üzerinden böyle sizlere gösterdim. Şimdi böyle tek burgu üzerinden göstereceğim. Videonun da hem kısa olması açısından sizler aralarını ne kadar mesafede yapmak istediğinize bağlı olarak kendiniz ayarlayabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz öreceğiniz örgü modelinde arkadaşlar. Bakın iki tane yapmıştım. Şimdi tek beyaz renkli ipimi aldım. yirmi tane ilmek attım şişime ve ilk üç, ilk altı ilmeğimi, bu ilmek sayıları bana göredir. Sizlere örnek gösterme amaçlı düz örgü örüyoruz. Bakın bir, şöyle ipimi rahat bırakayım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı tane düz örgü ördüm. Öne alıyorum ipimi. Burada üç tane ters haroşa örneği örüyorum. bir, iki, üç. Terse dönüyorum. iki tane tam ortada. bir, iki tane düz örgü örüyorum. Öne alıyorum. Yine üç ilmek, bir, iki, üç ilmek ters haroşa örneği ördüm. Geriye atıyorum ve başta uygulamış olduğumuz altı tane ilmeği düz örgü örüp bu ilk sırayı tamamlıyoruz. Örneğimizin yapım aşamaları sekiz sıradan, gidişli gelişli sekiz sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bu ilk başlama noktasında ve şimdi geriye dönüşte yaptığımız işlemin aynısını yedinci sıraya gelene kadar aynı teknikleri dönüşlü gidişli aynı işlemi uygulayacağız. Şimdi terse döndük. Bakın burada ters haroşa örneği gösteriyor ilmeklerimizin diş diş. Şimdi bunları altı tane örmüştük ya. Şimdi altı taneyi dokuz taneye çıkaracağız. O öndeki üç tane haroşa örneğini de alacağız. Düz örgü örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi üç tane buradan düz örgü görülen ilmeği de bir, iki, dokuza çıkarıyoruz düz örgü örüp. Bakın arkadaşlar, şimdi öne alıyoruz. Burada iki ilmek ters, bir, iki. Geriye atıyoruz. dokuz tane, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane sıra sonuna kadar düz örgü örüyoruz. Yapım aşamaları kolay, zor değil. Hep aynı teknikle gidişli dönüşlü yedi, yedi sıraya gelene kadar, yedi kere gidişli gelişli örene kadar yapıyoruz. sekizinci aşamada e, çift önden çift düz örgü görüldüğü sırada, yani bu burgulu yaprak yaprak saç örgü modelinin oluştuğu noktada burgu burma işlemini, yani iplik, ilmeklerin değiştirme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine aynı sırada yine aynı dönüyoruz. Bakın bu sefer dokuz tane değil, yine başlama aşamasında olduğu gibi altı tane yapıyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Öne aldım ilmeğimi, ipimi. bir, iki, üç tane ters haroşa örneği. Geriye attım. iki tane ilmeğimi düz örgü örüyorum. bir, iki, ipimi öne aldım. üç ilmeğimi ters haroşa örneği. bir, iki, üç. Geriye attım ve altı ilmeğimi düz örgü örüyorum.
iki, üç, dört, beş ve altı. Bu üçüncü sıra arkadaşlar. dört, beş, altı, yedinci sıraya geleceğiz buraya. Sonra sekize döndüğümüzde o burma işlemini yapacağız. Ve ondan sonra tekrardan kaldığımız yerden ikinci aşamayı yapmak üzere aynı işlemleri tekrarlayarak yapacağız. Şimdi yine bak altı ile bitirdik. Şimdi dokuza çıkaracağız. Dördüncü sırayı yapıyorum. bir, düz örgü örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bakın sekiz, dokuz. İpimi öne aldım. Bakın iki ilmek, bir ters örgü ördüm. Geriye aldım. dokuz ilmeğimi düz örgü örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın arkadaşlar, ördüm. dört kere ördüm. dört gidişli ördüm. Şimdi iki kere, üç kere daha öreceğim. Gidişli gelişli. Dördüncü de o bu işlemi yapacağız. Ben yapayım. Ay nasıl olsa aynı sayılarla aynı ilmekleri örüyoruz. Videomu uzun tutmanın bir manası yok. Bakın yedinci sırayı da ördüm. Şimdi son bu burgu işlemini yapacağımız kısma geliyoruz. Böyle birleştirme, birleşik birleşik birleştirme işlemine geliyoruz iki tarafın. Bu birleştirme işlemini bakın şu görmüş olduğunuz iki tane düz örgülerin olduğu kısımdan yapacağız. Bu taraftan yapmıyoruz arkadaşlar. Bu tarafta tek bir tane düz örgüyle örülmüş bir şeridimiz var. Burada iki tane yukarıya doğru giden düz şeridimiz var. Dediğim gibi ilmek sayılarını sizler istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. sekiz sırada diyorum, isterseniz siz on sırada bir örebilirsiniz. on dört sırada bir örebilirsiniz. Yani on dört sırada bir birleştirme işlemi yapabilirsiniz. Burgu işlemi. Tercih size bağlı arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın. Şöyle ilk üç ilmeğimizi düz örgü örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi bakın bu üç ilmek, üç ilmeğimizle bu üç ilmeğimizi yer değiştireceğiz çaprazlama. Bunun için ilmeklerin kaçmaması için tabi aparatlar var ama şu an için benim elimde aparatım yok. Tığımı kullanıyorum. Şiş bir, iki, üç tane ilmeğimi tığıma geçirdim. Böyle rahat bıraktım. Şimdi bu üç ilmeği, karşıdaki üç ilmeği bir, iki, üç tane düz örgü modeli ile ördüm. Şimdi burada kalan üç tane çıkarmış olduğumuz çaprazlama birleştirme işlemi için bu ilmeklerimizi sol şişimize alıyoruz ve tığımızı buraya bırakalım. Bu yerden soldan bir, iki, üç tane ilmeğimizle bu şekilde çaprazlama birbirine ördükten sonra ilk birleştirme işlemimiz oldu arkadaşlar. Bakın böyle burgu burgu işlemleri başak başak böyle yaprak yaprak birbirine yakın yakın olan işlemler bu şekilde oluşuyor. Şimdi bakın ortada iki tane ters haroşa örneği var. İpliğimizi öne alıyoruz. Karşılıklı bu birleştirme işlemleri oluyor ya. Bir, iki tane. Bu da ortadaki kısmımız. Şimdi yine bakın. Bu üç ilmekle bu üç ilmeği değiştireceğiz yer. Nasıl yapacağız? Yine tığımı alıyorum. üç ilmeğimi bir, iki ve üç. İlk üç ilmeğimi tığıma geçirdim. Şimdi bu üç ilmeğimi bir, iki ve üç. üç ilmeğimi ördüm. Şimdi bu üç ilmeğimi tığıma aldım. üç ilmeğimi öreceğim. Tığımı serbest bırakacağım. Bakın yine böyle düz örgü modeliyle yine çaprazlama ikinci birleştirme çapraz örgü işlemini, kıvrılma işlemini yaptık arkadaşlar. Burgu işlemini. Bakın bu şekilde başlama noktasında nasıl düz örgü yaptık. Bu son üç ilmeği de düz örgü yapıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Bu şiş örgü modelimiz oluşuyor. Bakın bandanalar yapabilirsiniz. Farklı örgü modellerini yapımında kullanabilirsiniz. Şimdi terse dönüyoruz ve bakın ilk başlama aşamasında yapmış olduğumuz ilmek sayılarıyla aynı şekilde yukarıya doğru istediğimiz kadar burgulu model yapmak üzere ilerliyoruz. Bakın yine bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve bakın altı. Terse döndüğümüzde dokuz bu. Şimdi bakın bu üç ilmeğimizi bir, iki, üç. İpimizi döndük. Ortada iki tane düz örgümüz var. Bir şerit halinde yukarıya doğru ilerleyen, iki ipimizi öne aldık. Bakın üç tane ters haroşa örneği, bir, iki, üç. Terse döndük. iki, dört, altı tane düz örgüyle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Umarım sizlere güzelce anlatabilmişimdir. Benden bu kadar arkadaşlar. Çeşitli örgü modellerinin yapımında kullanabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru olursa videomun altına sorularınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Kanalıma sağ alt köşeden ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomu beğenirseniz sevinirim. Diğer örgü modellerimi de merak ediyorsanız kanalımın ana sayfasına tıklayarak bilgi alıp beni takip edip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde örülüyor. Evet, güzel günlerde güzel örgü modelleriyle görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.